Arkadaşlar, on altıncı dersimizde deformer araçlarını tanıtmaya devam edeceğim. Sıradaki aracımız Correction aracı. Cinema dört D programında herhangi bir e, katı cisim oluşturduktan sonra bu katı cismin poligonları, noktaları ve kenar çizgileri üzerinde ayarlama yapabilmemiz için nesnemizi poligonal moda, yani editable moda getirmemiz gerekmektedir. Bunun için klavyemizin C tuşuna veya buradaki simgeye tıklamamız gerekiyor. Buradaki simgeye tıkladığımızda e, cismimizin simgesi değişecek. Bakalım. Gördüğünüz gibi cismimizin simgesi değişti. Şu an e, cismimiz editable modda. Editable modda nokta, buradaki nokta modunu aktif hale getirerek cismimizin üzerindeki noktalar üzerinde gerekli ayarlamalar yapabiliriz. Buradan kenar çizgisi modunu seçerek cismimizin kenar çizgileri üzerinde gerekli ayarlamaları yapabiliriz. Veya poligon modunu seçerek poligonlar üzerinde gerekli ayarlamalar yapabiliriz. Ancak e, cismimizi editable hale getirdikten sonra tekrar poligonal moda getiremiyoruz. Bu da poligon ayarlarını e, ayarlarına ulaşmamızı engelliyor. E, bunun için Cinema dört D programında Correction deformunu geliştirmişler. Ben buradan bir nesne oluşturdum. Şimdi e, bu objemizi editable hale getirmeden poligon, nokta ve çizgilerin üzerinde ayarlama yapabilmemiz için deformerımızın simgesini cismimizin simgesinin altına sürükleyip bırakıyoruz. E, buradan nokta modunu seçerek cismimiz editable olmadığı halde gördüğünüz gibi cismimiz üzerinde gerekli hem obje ayarlarını hem de editable ayarları kolayca yapabilmekteyiz. Evet, deformerımızı simgesini seçtikten sonra ben buradan sadece görünür elementleri seç seçeneğini iptal ediyorum. Arkada görünmeyen, bize görünmeyen noktaların da seçilmesini sağlamak için şimdi istediğim noktaları seçiyorum. Daha iyi anlaşılması için ben tabi bunu üstten görünüm moduna getirelim ki noktaların hepsi seçilsin.
Evet. Noktaları seçtik. Şimdi ben e, noktaları büyüterek şekil verdim. Gördüğünüz gibi. E, Correction Deformer'ın avantajlarından biri yaptığımız değişiklikleri buradan e, etkisini artırıp azaltabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Yaptığımız değişikliğin etkisini kolayca artırıp azaltabiliyoruz. Ayrıca e, buradan obje ayarlarıyla mesela burayı artırarak yaptığımız değişikliğin, cisim üzerinde yaptığımız değişikliğin farklılaşmasını sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bunu bir animasyonla pekiştirelim yaptığımız. Buradan otomatik animasyondaki otomatik versiyonu, keyframe versiyonunu aktif hale getirdikten sonra sıfır konumunda bir anahtar oluşturuyorum. doksan kare olduğu için ortada, yani kırk beşte bir ana kırk beşte ayarımızı artırıyorum ve bir anahtar daha oluşturuyorum. doksanda, yani son konumda ayarımızı tekrar buradan sıfıra getirip bir anahtar daha oluşturuyorum ve otomatik keyframe'i kapatıyorum. Şimdi kontrol edelim animasyonumuz nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi bu aracımızda da bu şekilde güzel animasyonlar yapabiliriz. Sıradaki deformer aracımız Jiggle. Ee, bu ayar aracımızla herhangi bir katı nesnemize esneklik vermemizi sağlıyor. Mesela bir herhangi bir e, organik modellemede veya bir insan modellemesinde insanın diyelim ki göbek kısmının e, hareket ettikçe e, esnemesini istiyoruz. Bunun için bu deformer'ımızı kullanabiliriz. Ben basit bir e, model oluşturmak istiyorum. Önce bir küp, daha sonra bir küre oluşturdum. Küremizi küpümüzün ortasına sanki bir insan göbeği gibi yerleştirdim. Daha sonra her iki nesnemizi seçip klavyemizin C tuşuna basarak Editable hale getirdim her iki nesnemizi ve her iki nesnemiz seçiliyken klavyemizin sağ tuşuna tıklayarak e, Connect Object Buradaki simgemizle birleştirmiş oldum. Şu an her iki nesnemiz birleşerek tek bir nesne haline geldi. Şimdi buradan seçim aracını, nokta, buradaki nokta modunu ve seçim aracını tıklayarak ee, tabi şuradan sadece görünen, bize görünen noktaları seçeceğimiz için sadece görünenleri seç e, seçeneğini aktif hale getirdikten sonra bize görünen noktaları, küremizin bize görünen noktalarını seçiyorum. Küremizin bize görünen noktalarını seçtikten sonra e, Select menüsünün altından e, bu aracımızı tıklayıp buradaki ayarımızı yüzde altmış veya istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben yüzde altmış olarak ayarladım. E, olarak seçiyoruz. Daha sonra e, deformer'ımızın simgesini nesnemizin simgesinin altına sürükleyip bırakıyorum. E, bu ayarımız seçiliyken seçim simgesini, bu aracımızın seçiliyken seçim simgesini sürükleyip buraya bırakıyorum. Şimdi e, yaptığımız ayarın testini yapalım. Bunu bir animasyonla pekiştirmek istiyorum. Onun için e, bir tane zemin oluşturduk. Zeminimizin üzerinde sağ tıklayıp e, zeminimize buradan off konumuna getiriyoruz. Dinamik atadık. Bunu off konumuna getirdik. Daha sonra sağ tıklayıp e, simgemizin üzerinde sağ tıklayıp simgemize dinamik atadık. Şu an bir animasyon oluşturmuş olduk. Ve bu animasyonu sınamaya geldi sıra. Gördüğünüz gibi buradaki kısmın animasyonumuzla birlikte esnediğini görüyoruz. Buradan çeşitli ayarlar yaparak mesela yer çekimi kuvvetini artırarak etkimizi artırıp azaltabiliriz. Buradan çeşitli ayarlarla etkimizi daha gerçekçi kılabiliriz.
Sıradaki aracımız Morph. Bu aracımızla da adı üzerinde her iki nesneyi birbirine kaynaştırıp farklı animasyonlar yapabiliriz. Bunun için ben bir küre ve de bir simit objesi oluşturdum. Küremizi klavyemizin C tuşuna basarak Editable hale getirdikten sonra nokta modunu seçiyorum. Daha sonra karakter menüsü altından Add Point Morph seçeneğini seçiyorum. Tabi simgemiz seçiliyken yapıyorum bunu. Şimdi de nesnemizin e, buradan bu seçeneğimizi seçerek nesnemizi büyütüyorum. Bu önemli çünkü e, yapacağımız e, değişiklikler buna göre şekillenecektir. Nesnemizi büyütüyorum. Daha sonra deformer'ımızın simgesini sürükleyerek nesnemizin altına bırakıyorum. Buradan sınayalım. Evet. Ve bunu tekrar buraya sürükleyip bıraktığımızda aynı ayarlamayı buradan yapabildiğimizi test ettik. Şimdi e, buradan animasyon e, modunu seçtik. Daha sonra deformer'ımızın simgesini seçerek buradan Source e, seçeneğini seçip buradaki ikinci oluşturduğumuz nesnemizi Editable hale getirerek C, yani klavyemizin C tuşuna basıp Editable hale getirerek bu simit e, sim şeklini sürükleyerek buraya bırakıyoruz. Şimdi yaptığımız ayarlamaların etkisini görelim. Gördüğünüz gibi ilginç, güzel bir animasyonda kullanabileceğimiz bir etki yarattı.
Bunu yine bir animasyonla pekiştirelim. Tabi bu etkimizin daha güzel görünebilmesi için ee, HyperNURBS ee, bir tane HyperNURBS oluşturup simgemizi, yani bu ortadaki küremizi sürükleyip HyperNURBS simgesinin altına bırakıyoruz. Şu an bakalım, gördüğünüz gibi daha güzel bir etki elde ettik. Bunu bir animasyon haline getirelim. Yine buradan e, otomatik keyframe'i aktif hale getirdikten sonra sıfır konumunda bir anahtar oluşturdum. E, bu doksan kare olduğu için yarıya getirdim. kırk beş konumuna getirdikten sonra aracımızı bu hale getirip e, şeklimizi bir anahtar daha oluşturdum. sıfır modunu doksan moduna getirdikten sonra bu hale getirip bir anahtar daha oluşturdum. Şimdi otomatik keyframe kapatalım. Şimdi animasyonumuzu kontrol edelim. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir animasyon oluşturmamızı sağlayabilir. Sevgili arkadaşlar, on altıncı dersimiz burada sona ermiştir. on yedinci dersimizde buluşmak üzere. Herkese başarılar dilerim.